Merhaba sevgili arkadaşlar. Canlıların temel bileşenleriyle ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Bugün enzimlerden, nükleik asitlerden ve ATP'den bahsedeceğim. Arkadaşlar, enzimlere şöyle bir göz atmamız gerekirse tepkimenin başlaması için gerekli olan aktivasyon enerjisini azaltarak tepkimeyi hızlandıran biyolojik katalizörlerdir. Arkadaşlar, enzimler olmadan reaksiyon olmaz diyemeyiz. Doğal sistemlerde enzimler görev almadan da gerçekleşen tepkimeler var ama yüzyıllar sürüyor bu tepkimeler arkadaşlar. Bir canlının canlılık özelliklerini devam ettirebilmesi için enzimlere bu yüzden mutlaka ihtiyaç duyuyor. Tepkimeden değişmeden çıkarlarsa eğer herhangi bir enzimi bozacak bir faktör söz konusu olmamışsa aynı tepkime türünde tekrar tekrar kullanılabilirler. Arkadaşlar bakarsak enzimsiz bir tepkimeyi pembeyle göstermişiz. Enzimsiz bir tepkimenin gerçekleşmesi için aktivasyon enerjisini bu noktaya kadar çıkarmamız gerekiyor. Fakat enzim kullanırsak ihtiyacımız olan enerjiyi maviyle çizdiğimiz grafiğe bakarsanız şu noktaya kadar düşürmüş olacağız. Yani az enerjiyle hızlı tepkime yapmamızı sağlayacak bize enzimler. Enzimlerin yapısı nedir dersek arkadaşlar, kimyasal yapısı genel olarak proteindir. Bazı enzimlerin RNA yapılı olduğunu biliyoruz ama genel olarak protein yapılı olarak alıyoruz. Basit enzim ve bileşik enzim olmak üzere ya da holoenzim de diyebiliyoruz. İki enzim türümüz var. Eğer yapısında sadece protein varsa böyle enzimlere basit enzim diyoruz. Bileşik enzimlerse protein kısmının yanında, yani apoenzim dediğimiz kısmın yanında bir de ek bir bölüm bulunduruyor. Yardımcı kısım yani kofaktör dediğimiz grubu bulunduruyor. Bakarsak arkadaşlar apoenzim tamamen proteinden oluşan kısım olarak nitelendiriyoruz. Kofaktör yani aktifleştirici kısım bir inorganik madde olabilir, mineral gibi, ya da organik bir madde olabilir, vitamin, NAD, koenzim gibi. Bu şekilde çalışıyorsa bir enzim arkadaşlar buna bileşik enzim diyoruz. Apoenzim tek çeşit kofaktör ile aktifleşir ancak aynı kofaktör farklı apoenzimlerle çalışabilir diyor. Arkadaşlar bir apoenzimin çalışabildiği tek bir kofaktör vardır. Örneğin X apoenzimi olduğunu düşünelim. Kofaktörümüze de C vitamini diyelim. Apoenzim yalnızca, bu X apoenzimi yalnızca C vitamini ile aktifleşir. Ama C vitamini birden fazla apoenzimi aktifleştirmek için çalışıyor olabilir. Enzimlerin genel özelliklerine bakalım arkadaşlar.
Enzim tepkimeyi başlatmaz. Tepkime zaten dediğim gibi enzim olmasa da başlayacaktır. Fakat tepkimeyi hızlandırmış olur ve daha az enerjiyle gerçekleşmesini sağlar. Tekrar tekrar kullanılabilirler. Bazıları pasif haldedir, bazıları aktif haldedir. Arkadaşlar şöyle söylüyoruz bunu genellikle. Hemen bunu da size örneklendirmek istiyorum. Enzimler bazı ekler alarak aktif ya da pasif olduklarını belirtirler. Şöyle ki arkadaşlar, mesela protein sindiriminde görev alan midemizde bir enzim var. Pepsinojen. Arkadaşlar genellikle bu jen ekini almış olan enzimler pasif enzimlerdir. Genellikle aktif enzimlerse az eki alır diyoruz ama bunun da istisnaları var. Mesela amilaz, karbonhidrat sindirimini yapan enzim. Örnek vermem gerekirse bu istisnalara pepsinojenin arkadaşlar aktif hali pepsin, yani az eki almıyor. Böyle istisnalar da görebiliyoruz. Fakat amilazda olduğu gibi az ekiyle aktifleşmiş olduğunu gösteren enzimlerimiz de söz konusu. Proteinlerin etkilendiği değişimlerden enzimler de etkileniyor arkadaşlar. Neydi? Proteinler denatürasyona uğrayabiliyorlardı. Yüksek sıcaklık etkisiyle, pH'ın etkisiyle, basıncın etkisiyle aynı etkiler enzimler üzerinde de söz konusu olabiliyor. Enzimin etki ettiği maddeye arkadaşlar biz substrat diyoruz. Enzimin çalıştığı, etki ettiği madde onun substratıdır ve aralarında anahtar kilit uyumu vardır. Şuraya bakarsak arkadaşlar, enzimimizin görüntüsü bu şekilde ise bununla çalışacak olan doğru substrat onun enzimin aktif bölgesi dediğimiz şu bölgeyle uyum sağlamak zorunda. Örneğin alttaki örnek buraya uyum sağlamayacağı için bu enzimin substratı değildir diyoruz. Genelde takım halinde çalışırlar arkadaşlar. Mesela K'dan N oluşturabilmek için bir dizi tepkime gerçekleşmek zorundadır. Ve bu tepkimelerde enzim 1, enzim 2, enzim 3 birlikte çalışır ve son ürünü oluştururlar. Enzimlerin de arkadaşlar ana bileşeni protein olduğuna göre enzimlerin de gen kontrolünde sentezlendiğini söyleyebiliriz. Yani DNA'dan yine şifre alınarak gerçekleştirilecek, sentezlenecek diyebiliriz. Enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlere bakalım arkadaşlar. Enzim miktarı etkiler bizim enzimlerimizin çalışma hızını nasıl? Tepkime hızı zaman grafiği vermişiz arkadaşlar. Eğer yeterli substratım varsa enzim miktarını da zamanla arttırıyorsam arkadaşlar o zaman sınırsız bir şekilde substrat koyduğum takdirde Tepkimem sürekli hızlanır. Ama substratım sınırlıysa eğer, elimde belli bir miktar substrat varsa önce enzimler bu substratlarla hızla tepkimeye girerler ve onları ürüne dönüştürdükleri takdirde tepkimenin bitmesi gerekir arkadaşlar. Çünkü elimdeki substrat bitti. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela arkadaşlar bir fabrika düşünelim. Çalışanlar olsun, işçiler olsun, onlara enzim diyelim. Kumaş olsun, ona substrat diyelim. Ürün olsun, ona da mesela gömlek diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle oluşturalım fabrikamızı. Bir tepkime gerçekleşecek fabrikamızda. Burada çalışacak olan işçilerimiz var, değil mi? Bunlar neydi? Enzimler. Bu fabrikada biz ne yapıyoruz? Kumaşla iş yapıyoruz. Yani substrat, işçilerin çalışacağı ham madde ve ne üretiyoruz diyelim? Gömlek. Gömlekler de bizim ürünümüz. Biz ne dedik buradaki grafiğimizde arkadaşlar? Enzim miktarını sürekli arttırıyoruz. Yani ben bu fabrikaya sürekli işçi alıyorum. Sürekli de kumaş alırsam arkadaşlar ne olur? Sürekli hızlı tepkime yapmaya devam ederim. Ama kumaşım diyelim ki 10 top. Ne olacak o zaman? İşçiyi arttırdıkça 10 top kumaşı her bir işçiye verene kadar reaksiyonum hızlanacak. Fakat daha sonra bu 10 top kumaşı diyelim ki 20 gömleğe çevirdiğimiz takdirde artık bizim tepkimemiz bitecek. Yani tepkimemizin sonlanması lazım. Ama substratım sınırsızsa o zaman tepkimem de bitmeyecek demektir. Aynı şey substrat miktarı için düşünelim arkadaşlar şurada. Ne diyor bize? Tepkime hızı zaman grafiği yine. Substratımı sürekli arttırıyorum. Yani ben bu fabrikaya sürekli kumaş alıyorum arkadaşlar. Eğer işçim de yeterliyse sürekli yine işçi sayısını da arttırabiliyorsam ne olacak tepkimem? Artış gösterecek sürekli. Fakat ben sürekli kumaş alırken işçim belli. 50 tane işçim var. Ne olacak o zaman arkadaşlar? Bu 50 işçi alabileceği kadar kumaş topunu alana kadar hızla artacak bu tepkimeler. Ama her işçinin elinde bir iş olmaya devam ederse artık daha fazla hızlandıramam ben bu çalışmayı, değil mi? 50 işçim de çalışıyor tam kapasite. Veriyorum ona sürekli kumaşı gömleğe çevirsinler diye. Tamam. Ne yaptım ben? Sürekli işçi sayımı, substrat miktarımı yani kumaş miktarımı arttırdım. Ama elimde belli bir miktar işçi varsa onların da kapasitesi belli bir yere kadar artacaktır. Daha sonra tepkimem sınırlı bir şekilde devam edecektir. Peki burada niye tepkimeyi bitirmedik arkadaşlar? Çünkü benim ham maddem hiç bitmiyor ki. Bakın sürekli substrat miktarını arttırıyorum. Ham maddem bitmezse sürekli üretim yapmaya devam edebilirim. Bu yüzden bu tepkimeyi sıfırlayamam arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Ama ilk olarak substratın sınırlı olduğu, yani kumaşın sınırlı olduğu bir ortamda bir süre sonra gömlek yapamayacağım demektir. Bu şekilde örneklendirip aklınızda daha kolay tutabilirsiniz arkadaşlar. Substrat yüzeyi ne kadar fazla olursa arkadaşlar enzimler o kadar fazla yerden etki edeceği için tepkime hızımız artar. Sıcaklıksa arkadaşlar enzimler sıfırın altında çalışmazlar. Ortalama 55 derece üzerinde de denatüre olurlar. Yani bozulurlar geri dönüşümsüz bir şekilde. Eğer mesela vücut sıcaklığında çalışan enzimler için konuşuyorsak 36,5 onun için optimumdur. Yani en iyi sıcaklıktır. Sıfıra doğru gittikçe ya da 55 dereceye doğru gittikçe enzim çalışmasının azaldığını göreceğiz. Su miktarı içinde arkadaşlar %15'in üzerinde olması lazım ortamdaki su miktarı enzimin çalışması için. O yüzden 15'ten önce herhangi bir reaksiyon görmeyeceğiz. %15'ten sonra artacak. Daha sonra belli bir doygunluktan sonra sabit bir şekilde devam edecek tepkime hızı. pH'e bakalım. <clears throat> Enzimlerin çalışabildiği kendine özel pH aralıkları vardır arkadaşlar. Mesela biraz önce de örneğini verdiğim gibi pepsin midede çalışan bir enzimdir. Dolayısıyla pH ortalama 2 civarında en iyi çalışır. Yani asidik ortamda. Amilaz arkadaşlar bizim tükrüğümüzde bulunan bir enzimdir. Nötr pH'e yakın yerlerde, çok az asidik, nötre yakın noktalarda en iyi çalışır. Tripsin ise bir bağırsak enzimidir arkadaşlar ve bazik ortamda en iyi çalışır. Gördüğünüz gibi 8,5 civarında da tripsinin en iyi çalıştığını görüyoruz. Kimyasal maddeler başlığımıza bakalım. Bazı kimyasallar enzimleri aktifleştirir ve hızlandırır arkadaşlar. Biz bunlara aktivatörler diyoruz. Örneğin midemizdeki pepsinojeni aktifleştiren asittir. Yani hidroklorik asittir pepsin haline getiren. Bazıları ise engelleyici, durdurucu etki gösterir. Biz bunlara inhibitörler diyoruz. Örneğin ağır metaller, bazı zehirler, işte akrep, yılan zehirleri insanlarda öldürücü etkiye neden olmasının sebebi arkadaşlar. Bunlar bizim vücudumuza girdikleri zaman çok hayati enzimlerin aktif bölgelerini kapatıyorlar ve o enzimlerin iş görmesini engelliyorlar. Buraya bakarsak arkadaşlar enzime uygun bir substrat yerleştiğini görüyorsunuz. Burada kompetitif bir inhibitör görüyorsunuz. Enzimin tam olarak substratı değil ama aktif bölgesine yerleşip onun asıl substratını kapatıyor. Yani asıl substratını bağlamasını engelliyor. Bir de arkadaşlar farklı tip inhibitörler de var. Uncompetitive inhibitör ise ana substratın yanına bağlanarak onun çalışmasını engelliyor. Non-competitive inhibitör ise farklı bir aktif bölgeye, yani enzimin daha doğrusu farklı bir bölgesine bağlanarak asıl substratın tam olarak aktif bölgeyle uyum sağlamasını engelliyor. Yani farklı çeşitte inhibitörler farklı etkiler göstererek enzim çalışmasını engelleyebiliyor.
Nükleik asitlere bakalım arkadaşlar, bir diğer organik bileşikler başlığımız. Nükleik asit dediğimiz DNA ve RNA. Hücre yönetimi ve kalıtımında rol alan polimer yapılı organik bileşiklerdir. Polimer dediğimize göre bunların bir monomeri söz konusu demektir. Tekrarlanan bir birimi var demektir. O da nükleotitlerdir arkadaşlar. Şuraya bakarsak azotlu organik baz bulundururlar. Buna bağlı glikozit bağıyla bağlı 5 karbonlu bir şeker ve ona ester bağıyla bağlı bir fosfat grubu görüyorsunuz. Pürin bazları olabilir burada, adenin, guanin gibi çift halkalı ya da pirimidin bazları olabilir. Timin, sitozin ve urasil gibi tek halkalı bazlar olabilir. Arkadaşlar azotlu organik baz ve şeker bir araya geldiğinde nükleozit, azotlu organik baz, şeker ve fosfat bir araya geldiğinde ise nükleotidin oluştuğunu söyleyebiliriz. DNA ve RNA arasındaki farklara göz atarsak DNA yönetici moleküldür ve çift zincirlidir arkadaşlar. Çift sarmal bir yapısı vardır. Bazıları adenin, guanin, sitozin, timin, şekeri ise deoksiribozdur. En önemli özelliğinden birisi arkadaşlar replikasyon, yani kendini eşleyip iki katına çıkarabilmesidir. Hangi durumlarda DNA'nın replikasyon yaptığını söyleyebiliriz? Hücre bölünmesi sırasında DNA'nın eşit miktarda hücrelere paylaştırılması için replikasyon olayı gerçekleşir. Hücrede çekirdek içinde bulunabilir, mitokondride, kloroplastta ve prokaryotların sitoplazmasında DNA'ya rastlayabiliriz. RNA ise arkadaşlar protein sentezini düzenleyen bir moleküldür DNA'dan aldığı bilgiye göre. Tek zincirlidir, bu yüzden de kendini eşleyemez ve DNA üzerinden sentezlenir ihtiyaç duyulduğu takdirde. Bazıları adenin, guanin, sitozin, urasildir. Şekeri ise riboz şekeridir. Hücrede, çekirdekte, mitokondride, kloroplastta, sitoplazmada ve ribozomda bulunabilir. Farklı çeşit RNA'larımız da var arkadaşlar. Onlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. rRNA'mız var, mRNA'mız var ve tRNA'mız var. Arkadaşlar rRNA ribozomal RNA'dır ve ribozomun yapısına katılır. mRNA ise mesajcı RNA'dır. Hangi mesajı taşıyacak? DNA'dan aldığı hangi protein sentezi için hangi amino asitlerin kullanılacağıyla ilgili mesajı taşıyor. tRNA da taşıyıcı RNA'dır. Yani mRNA bilgiyi taşır arkadaşlar. Taşıyıcı RNA, tRNA ise gerekli olan amino asitleri taşır diyebiliriz. Daha sonra daha detaylı bir şekilde değineceğiz.
Ve ATP'nin yapısına bakalım arkadaşlar. ATP'ye bir inorganik fosfat ve enerjiyi eklediğimiz takdirde, yani fosforilasyon yaptığımız takdirde ATP üretiyoruz. ATP'nin parçalanıp enerjinin açığa çıktığı reaksiyonlara ise defosforilasyon adını veriyoruz. ATP'de adenin azotlu organik bazı var. Glikozit bağıyla riboz şekeri bağlıyor. Ester bağıyla da fosfat grupları bağlanıyor. Fosfat gruplarında da enerjisi yüksek olan 2 adet bağ görüyorsunuz arkadaşlar. Adenin ve riboza adenozin, bir fosfat bağlamış haline adenozin monofosfat, 2 fosfat bağlamış haline adenozin difosfat ve 3 fosfat bağlamış haline de adenozin trifosfat yani ATP diyoruz. Hücrelerin kullandığı temel enerji molekülüdür. Aslında enerjinin depolandığı moleküldür dememiz daha doğru. Her canlı hücre kendi ATP'sini üretir ve ATP kullanır. Dolayısıyla fosforilasyon ve defosforilasyon yani yapımı ve yıkımı canlılarda ortaktır ve hücre içinde olmak zorundadır arkadaşlar. ATP nükleotit yapılıdır aynı DNA ve RNA'da söylediğimiz gibi, fakat polimer bir molekül değil. ATP üretimi için gerekli olan serbest enerji ATP yıkımı sonucu gerekli olaylarda kullanılır arkadaşlar. Yani defosforilasyon tepkimesini yapıp enerjiyi açığa çıkardığımız zaman bu enerjiyi gerekli enerji harcanacak olan reaksiyonlarda kullanabiliriz. Ve arkadaşlar ATP depolanan bir molekül değildir. O yüzden de her seferinde üretilmesi gerekir ve hücreler arasında transferi olmadığı için de her hücre kendi ihtiyacı olan ATP'yi üretip ihtiyaç dahilinde tüketmek zorundadır. Evet arkadaşlar, canlıların temel bileşenleri 3 posterimizden de sizlerle birlikte bahsettik, üstünden geçtik. Arkadaşlar QR kodumuzu okutarak bu bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.